Selamünaleyküm arkadaşlar. Tektekci T V'den herkese merhaba. Hayırlı günler. Evet, bugün yanımda kankam var. Eli belinde. <laughs> Cihazlar bunlar arkadaşlar. Tesla, Vanquish, Golden Max. Arazimiz de burası.
Selamünaleyküm millet. Ne yapıyorsunuz?
Allah.
İyi misiniz? Bak kankamın yanına geldim. Tektekci T V'nin ben tarihe dokunmak. Hepinize saygılar, sevgiler, selamlar. Şöyle bir giriş yapalım istedik.
Evet.
Tektekci T V ile. Daha sonra ben de bir kendime video çekeceğim. Aynı bu şekilde. İzlersiniz. Takipte kalın. Yanımızda bir arkadaşımız daha var. Güzel bir kankamız. İsim vermeyeceğiz. Bu da Ege Lidyalı oldu. Hayırlısı Allah'tan. Biz de ondan olduk.
Ben şanslı takipçiniz.
Aynen. Bu bizim arkadaş.
Evet.
Bu işlerle uğraşmıyor. Sadece bizi sevdiği için yanımızda.
Evet.
Neyse ben kankamın videosuna müdahale etmeyeyim. O devam etsin.
Arkadaşlar inşallah güzel bir video olacak. Ee, abone ol, abone olmayı unutmayın. Beğenin. Yani etrafınızda eşiniz, dostunuz.
Arkadaşlar mazot alacağız. Mazot bitti.
Evet.
Desteklerinize ihtiyacımız var. Bakın mazot bitti. Ara, traktörün
Traktörün mazotu çok az bir şey kaldı.
destek olun.
Mazot almamız lazım. Bakın.
O kontak kapalıyken gösteriyor mu öyle?
İbre sonda.
<laughs> Kapalıyken zaten son.
Kapalıyken sonda. Sonda gösteriyor. Ya karıştırma gari.
Ya bırak ya.
<laughs> Hadi arkadaşlar. Ee, güzel bir sinyalde görüşürüz inşallah. Devam. Ben yine bakın arkadaşlar. Şöyle bir sinyal. Bakan mı bakmayayım diye şey yapıyoruz. Ya. Vida mı? Traktörlerden düşen vida mı? Acaba yine de bakalım ya. Beğenmedim ama yine de bakayım.
Yine folyo çıktı kanka bak.
Folyo mu çıktı? Ya bu tarlada e, paso çikolata mı yedi bunlar ya? Böyle folyo şey folyosu gibi, aynı çikolata folyosu gibi. Ha folyo folyo. Ha bakın arkadaşlar. Ha böyle folyo çıkıyor buradan. Devam. Yukarılara çıkalım.
Arkadaşlar.
Bizim kanka arkadaşlar demeye başladı. <laughs> Devam.
Ben sabit bir veren bir sinyal buldum.
Arkadaşlar şunun şeyi bozdu sinyali. Yine de gazdım. Kusura bakma yani e, kazarken video çekmedim. Bakın şöyle bir alüminyum. Alüminyum çok şey ya. Ağızlık mı bu? Sigara ağızlığı. Hayır. Değişik bir şey. He? Buldum bir şey de değişik bir şey buldum ya. Ne olduğunu Bilemedim. Bir...
Eski mi?
Vallahi eski mi yeni mi onu da bilmiyorum. Bir gösteren sana bir.
Tamam. Ama gölgede bir göster ben izleyicilere videodaysan.
Ha, gösteriyorum elimine ya.
Şeyde, gölgede orada iyi görmezler.
Dur bir dakika, gölgeye geçeyim o zaman. Ah. Ya şöyle parça arkadaşlar bu. Ya net. Netlesene kardeş. Netle netle. Ya şöyle parça arkadaşlar. Devam. Bir dahaki sinyalde görüşürüz.
Arkadaşlar define bulmanın en kolay yolu Tektekci T V. Çanta manta hikaye bakın. Telefon çalıyor. Şey arıyor. Müdür arıyor ya. Kapat.
Kapat ya. Allah müdürüne falan yok.
Arkadaşlar şimdi bu araziye geldik. Biraz folyo topladık. Şunun odaklama sorunu var. Şöyle odaklayalım. Biraz folyo topladık.
Oluyor.
Şimdi başka araziye gidiyoruz. Oradan da alüminyum falan toplayacağız. Paralı bölgeyi nerede bulacağız bilmiyorum. Kanka buldun mu bir şey sen?
Sadece birkaç parça metal buldum. Hiçbir şey yok. Folyo gibi.
Bronz mu? Bakır mı? Değerli metal mi?
Bronz.
Ha, değerli metal bulabilmiş. Biz başka araziye gidiyoruz. Takipte kalın.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, arazi değiştirdik. Ve ilk sinyal. Ha kanka. Artılı artılı altmış iki yetmiş iki sinyal alıyorum. Demek ki gibi <clears throat> kutu kola falan çıkmasa bari.
İnşallah. Ya kaldığın gazoz para çıkmadı ya.
Bakalım.
Yalandan yere bize bağış yaparak diyorsun değil mi? Para çıkıyor diye.
Benim değil ki bak. Aha. Dur. Bakalım neymiş. Bu niye netlemiyor ya? Odak. Odak sıkıntısı var bunun. Dur. Aha. Nerede, nereye kay Nereye kayboldu?
Ne buldun lan? Bakayım ne buldun? Bakayım ne bulamadın yine.
Bulamadım de. Aha.
Aa gördüm lan ben.
Ben de gördüm valla.
Acaba parayı alan. Hani. Bakayım.
Dur kanka. Ne bu? Konstantin nasıl Konstantin? Baksana büyük.
Hemen Konstantin deme ya, dur bakayım.
Büyük Konstantin ya aha.
Hello. Hani.
Netleyen senin elindeyken. Ha, gördün mü? Bak.
Ee, çok çirkin bir adam ya.
Ben seviyorum onu.
He?
<laughs> Olmadı mı oğlum ya arazide?
Allah ya. Ah, hayırlı olsun.
Sağ ol kanka. Sana da inşallah. Ya şu şey ne?
He.
Çıkıntı.
O bilmiyorum kanka, onu yapana sor.
Kesme yeri mi?
Yapana bir sorsana. <laughs>
Yapanı bulsam bir. Bunları yapanı.
Evet arkadaşlar. İlk paramızı bulduk. Darısı kankamın. Bir dahaki sinyalde görüşürüz.
Arkadaşlar bizim köfte orbici daha
Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Bir sinyal daha.
yanına gideyim ne bulmuş.
Bak artı kırk beş, artı kırk elli.
Bakayım. Salla. İyi de vuruyor ha.
Artılarda vuruyor.
Hadi bakalım. Yürü be yürü.
Şu kadar yeter.
Ha olsun. Ön tarafa çıktı galiba kanka.
Çıktı galiba. Hadi inşallah o da alüminyum kapaklardan falan değildir.
Mermi çok çıkıyor ya. Mermi olabilir ha.
Mermi çok çıkıyor.
Ha?
Ağaç kanka.
Aha paraya lan esasdan.
Para be.
He. Konstantin mi? Yok lan.
Hayır.
Yunan lan.
Yunan çıktı.
Vallahi. Çok hoş. Bak hemen Konstantin'e benziyor değil mi?
Hayır.
Ha attı.
Baksana kanka.
At var orada.
At mı diyor?
At var at. Yok lan.
Yengeç mi diyor?
Ya bu kadın Konstantin'deki kadın değil mi?
Hayır. Konstantin.
Benimkiler de görsün şöyle.
Konstantin'deki kadın değil kanka.
Allah Allah. Erkek mi bu?
He. Hayır. Bu kadın da Konstantin'deki.
He.
Konstantin'in kendisi. Şeyde güneşte şey oluyor ya.
Odaklamıyor mu?
Güneşte odaklanmıyor kanka.
He. Heh. Arkasını çeviriyor.
Çevir. Bak bu güzelmiş ama.
Hmm.
Kaç tane ayağı var otun?
Sayarım onu. Ben de göstereyim.
üç beş tane ayağı. <laughs>
Şöyle yapayım.
Ama güzel oldu değil mi kanka?
Güzel güzel.
Bak bunlar atlanmış buralarda.
Biliyor musun? Vay anasını ya. Al kanka.
Aa, hoşuma gitti bu.
İki bir. Kankamız önde. Biz hala bir taneyiz. Devam.
Evet. Devam arkadaşlar. Bizim bir eleman daha o ne yapıyor? <laughs>
O başını alıp gitmeyi seviyor biliyor musun?
O ayva tarlasına girdi. Evet, hava da güzel. Üzerimizde bulut. Pek sıcak da değil Allah'a şükür. Devam. Bir dahaki sinyalde görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar yarım yamalak bir sinyal. Hı. Çivi. Çivi.
Şey mi?
Çivi.
Allah Allah.
Allah çivi.
İyi vuruyordu bir daha bak bak.
Güzel. Aha.
İyi o kadar dert vermez o makine ya.
Aha. Ne oldu belirsiz bir Konstantin yüzde doksan bu. Şöyle şuraya koyayım.
Evet, Konstantin. Tipinden bilirin ya. Tipinden. Arkadaşlar devam. Bir dahaki sinyalde görüşürüz. Çünkü Konstantin'in yarım hilal şeklinde bir parası daha. Bunlar burada çok çıkıyor arkadaşlar Konstantin. Zaten makinenin ekranında biraz şey verdi. Nasıl diyeyim ben sana? Ben size bir değerli bir değersiz. Şüphelendim. Şurayı kapatmadan önce bir çapayım oraya bir ya. Hı. Burada yok. Hı. Ne? Demir mi? Demir olabilir. Ama bak, böyle bir şey buldum. Mühür. Bu yeni yeni dönem. İşte Hasanoğlu Mehmet, Mehmetoğlu bilmem ne. O tip bir şey arkadaşlar. Mühür çıktı. Bunu imzası. İmza niyetine kullanıyordu. Mühür. Mühür. Mühür mühür. Mühür çıktı bir tane. Devam arkadaşlar. Toprak şey. E, kara toprak olduğundan burası serttir biraz. Evet. Bu neymiş? Buna da bakalım. <clears throat> Her an her şey olabilir burada yani. Sürpriz yapabilir. Aa ne lan? Düşmüş. Kanka.
He.
Vallahi yine para buldum.
Vallahi.
Vallahi.
Aferin sana kanka.
Yani bu da Konstantin herhalde ya. Şuraya düşmüş. Şuradan, yandan. Vay be.
Biz bulamıyor.
Niye bulamıyor? Bulursun ya. Buldun ya oğlum. Bak artı.
Demir de varmış. Bak demiri es geçmiş. Sadece değerliği verdi. Güzel ya. Devam arkadaşlar. Kankiş arıyor.
Ne yapıyorsun lan?
Senin e, belden aşağıya çıkın. Belden altı film yapıyorsun. <laughs> Bel altı. <laughs> Devam. Bakalım. Evet. Mermi çekirdeği arkadaşlar. Zaten sesinde sesinde hayır yoktu. O yüzden öyle bir gösteremedim. O tabanca çekirdeği çıktı. yedi altmış beş. Devam arkadaşlar. Şuranın ben yine videosunu çekeyim ya. Çok yüzeyde gibi ama bakın buradan hiç ses yok. Pointer'la cihazla güzel sinyal atıyor. Bakalım. Aha. Aha. Kanka. Kanka. Yunan. Yunan. Vallahi Yunan buldum. Lan ben bunları nasıl atladım burada ya? Nasip seninmiş. Evet arkadaşlar. Güzel. Bak yüzeyde ötmedi. Pointerle kontrol ettim gözünüzün önünde. Makine var diyor. Yüzeyde gibi diyor. Bayağı bir kalın ama. Kalın olduğu için. Güzel. Yunan'da da aldık. Devam arkadaşlar. Bir dahaki sinyalde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şurada bir sinyalimiz daha var. Hadi bismillah. Neyi? Hayır. Ben niye saçım paraları? Kanka ayıp ediyorum bak.
Ben işte para buluyorum ya.
Ee? Ya sürüldüğünden beri ben yeni giriyorum daha buraya biçildiğinden beri. Aşağı yana girdim. Abi şey parçası çıktı, bakır. Devam.
Evet, tarihe dokunmak kankam. Güzel bir sinyal buldu. Hı.
Yerim sinyal güzel ama
Sinyal güzel.
kırık şey parçaları çok çıkıyor. Ne yok?
Bakır, bronz.
Bakır, bronz, takı yani.
Bilezik ya, iki tane bilezik parçası buldum.
Aynen.
Ya bak Yunan'ın attığını ben hayret ettim burada ya. Bu Konstantin'den içinde.
Yunan da çıktı ha. Gördün mü sen o Yunan'ı?
Görmedim onu ben.
Öbürü.
İbrahim şeydi mi o?
Ha, öbürüne.
Ha, daha var. Çıkmamış kanka.
Aynen. Çok sert ya.
E, kara toprak.
Baksana.
Bak e, kara toprak şey olur, sık olur.
Dur.
Beton atmışım. Aa, orada bir şey var.
Ha bak gördün mü? Yine o parçadan çıktı.
He, bunu.
Şansına da güzel arkadaşlar. Ha. Görebiliyor musun?
Tamam. Net dedi.
Neyse kapatalım burayı. Buraya. Yine laf beş binden gireceğim kanka.
Burada acayip şeyler çıkıyor ya. Her dönem sikkesi çıkıyor burada.
Güzel. Ha bak çek tutmuyor.
Devam.
Ne diyor? Çok dıdır dıdır çalışıyor ya.
Şeyli toprak ya. Çöp.
Ellerim patladı ya.
Bak bence.
Buna mı?
He.
Gel sen buradan makinemi ya ne diyor? Benimki daha makine.
Aha.
Geleyim mi?
Gel bak şuna.
Kazacak mı?
Bakalım kazalım ya. Ama şüpheli ama açık benim de.
Açık mı video?
Sen de aç.
Hadi bakayım. Aç da bak görelim.
Ha, artı seksen beşlerde kanka bu da.
altı seksen beş olur.
Ama şey eksi de veriyor bak.
Arada bir dersize mi atıyor?
Arada değersiz atıyor.
Ha.
Ağır makine ya şey e, Vanguş kadar seri değil.
Ama hoşuma gitti. Bayağı para topladım bugün ya.
Bak. seksen beş bir de eksi yirmilere falan atıyor.
O zaman karışık metal olabilir. Dövme çeviri, çelik olabilir.
Olabilir. Ama yine de bakalım buna neymiş.
Yapıştır gelsin kanka. Bakalım bu sıcağın yanında yanıyor ama sonumuz pek hayırlı değil ha.
Yapıştı. Aa, ikinci sıcağı da pis vurdu.
Pointer'la bir bakayım mı ya?
Bak bakalım seninki ne ya.
Nerede, nerede, nerede veriyor ya?
Aha buraya biraz daha kaz. Ha o nal mı? Ne o? Yok.
Taş.
Bir de büyük metal ha. Gibi gibi. Bak nal.
Aha. Nal çıktı. Karıştırdı.
Sarmazsa, sarmazsa.
Şimdi üstte.
Oğlum o işaret koyduğunda nereydi? Oraya bakacaktın ya.
Üste bakın. Bak üstte de hiç tık yok.
Bu muydu?
Orasıydı herhalde. Bakın oraya da.
Böyle işaret koydun ya kanka bakarsın ya.
Demir.
Belki de bak.
Neyse kapatıyorum. Devam arkadaşlar. <clears throat> Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü
Aslan.
hasılat bir Konstantin,
Ziyaretinde bugün.
bir Yunan, iki Yunan.
Burası çok güzel bir yer.
Şöyle küçük Konstantinler var.
Sanki
Şöyle bir de obje.
nasıl var? Antep'te de var işte.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı para.
Açılmış bir kaya mağarası üzerindeyiz.
Bir tane şey. Konstantin iyiymiş. Büyük. Etli para. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın cümlemizi. Biz gidiyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşürüz inşallah. Evet. Son.